Ben bir şeye vurgu yapmak istiyorum. on iki senedir organik tarımla uğraşıyorum. Normalde kendi kırk kırk beş senedir çay topluyorum. on iki senedir bizim köyümüz Suçatı Köyü Apso. Organik tarım, çaylarımız organik. Ama bu organiğe geçtikten sonra şu şekilde bir şeyler görmeye başladım. Ziraat mühendisleri biraz ilgilenirse, bakın çaylar kurumaya başladı. Aşırı yosun. E, budama, çay budama, budama e, yapılmayan yerler diyeceğim. Çay yeni budanmış. E, acaba etrafını e, etrafını acaba kazmadığımızdan, yani çapa yapmadığımızdan mıdır? E, çapa yaptığımız yerlerde aynı. Bir bahçemde vardı aynı sorun. E, su çıkıyordu bahçenin alt kısmından. Ondan olabilir bu yosunlar dedim. Ama e, diğer bahçeye gittim. Çapa yaptığım yerde aynı. E, burası da. Ama diğer tarlalarda da bu ziraat mühendisleri ve ziraat odaları bir bunu incelerse belki buna bir çözüm bulabilirler. Çok memnun olacağız. Bakın şu şekilde çaylar, bak şurada çay yok. Yok oldu. Bak kurumaya başladı. Ee, buralar öyle. Yosun olan yer çok aşırı yosun var. Yosun olan yerlerde çaylar kurumaya başladı bu şekilde bak. Şu şekilde göstereyim. Aşırı yosun var. Ee, yosun yosun olan kısımlar birçok çay e, kurumaya başladı. Belki buna bir çözüm bulabilirsiniz. E, burası Suçatı Köyü Apso, Pazar'ın köyü. Her şeyi dile getirmek istiyorum. Ee, organik çaylarda şöyle bir sorun başladı. Ben temizliyorum ama hepsini temizleyemem. Şu e, yosunlar şu şekilde çayları sardı. Şimşir ormanları gibi. E, çayları kuru, çaylar da kurumaya başladı bak. Yosun olan kısımda hemen hemen bütün tarlam öyle oldu. Diğer önceden öyle değildi. E, şu organik tarım başladıktan sonra bakın sebebini bilmiyorum. Her yeri yosun sardı. Acaba buna bir çözüm bulabilir mi ziraat mühendisi? Benim çözümüm eldivenle biraz soyuyorum. Çay canlanıyor. Bir tarlam öyleydi. Biraz soydum. Çaylar canlanmaya başladı ama her yer öyle. Acaba sebebi ne? Ve buna bir çözüm bulunabilir mi? Bakın bak. Şu şekilde. Dur. Hı hı. Hı hı.
Bak hep yosun. Ben böyle açıyorum ama bu şekilde açamam. İnşallah buna bak, şu tarafı kurudu. İnşallah ziraat mühendisleri bunu takip edip bir çözüm bulabilirler. Genelde e, bu şeyleri e, organik çaylarda görüyorum bu yosunları en çok. Diğerlerinde bu kadar gözüme çarpmadı. Aman aman bütün köklerde yosun var. Yosun da çayları öldürmeye başladı. Hani canlılığı gitti. Bak şunu aldığım zaman canlanıyor. Çünkü bir tarlamda vardı. Burası sulak bir yer. Ondan oldu dedim ama yok. Birçok yerde bak. Ben bunun sebebini merak ettim. Çözümü var mı merak ettim. İnşallah duyarlı mühendis arkadaşlar ya da Çaykur Genel Müdürü bir çözüm bulabilir buna. Biraz incelesinler, organik tarımı biraz baksınlar, çaylar ne durumda. Bunları fark edecekler. Bak. Bak şu çay kökü hemen hemen kurudu. Bundan sebep. En güzel tarlalarda aynı. Hmm. Ev bahçelerinde de aynısı var. Bak şu. Çayın üst tarafı kurudu. Şurası da kurudu. Altındaki yosunları göstereyim size. Ben bunu temizlemekle baş edemem. Şu şekilde. İnşallah bir çözüm bulursunuz. Ziraat mühendisi arkadaşlar. Çaykur, Çaykur Genel Müdürü. Ee, buna bir çare bulsunlar lütfen.